Limonlu kremalı makarna yapıyoruz.
Bir paket kremamızı döküyoruz.
Bu Harras File Market'in markası. Bu kremayı çok övdüler, o yüzden denemek istedik.
Tenceremizin altını açtık. Kremamız fokur fokur kaynamayacak ama hafif bir sıcakta erimesini bekleyeceğim. iki diş sarımsak rendeliyorum. üç adet limonumun da kabuğunu şöyle rendeliyorum.
Biz bayağı bol limonlu yapacağız.
Evet, yani daha az yapabilirsiniz. Yarım da limonun suyunu sıkıyorum. Bir çay kaşığı kadar tuz atıyorum. Çünkü makarnamın da tuzu var. Krema kaynamadan içerisine atacağız makarnamızı. Makarnamı da pişirdim. Sıcak bir şekilde kenarda süzdürüyordum zaten. Bir paket makarnayı haşladım ama bunun hepsini değil, yarısını katacağım içerisine.
Karıştırıyoruz. Hazır, tadıma geçiyoruz.
Hmm, güzel olmuş. Sarımsak bir tık baskın olmuş. Keşke bir diş atsaymışım. Ama limonun aroması, limonun kokusu da alttan alttan geliyor. Çok güzel, çok beğendim ben.
Değişik. Galiba ben çok beğenmedim ya. Limonun aromasıyla makarnayı çok yakıştırmadım birbirine.